Erzurum'da yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla resepsiyon verildi. Ev sahibi Erzurum Valisi Mustafa Çiftçi'ydi. Cumhuriyet'in yüz ikinci yılı coşkuyla kutlandı. Tüm yurttaki coşku Erzurum'da da vardı. Kentte günlerce devam eden etkinlikler Cumhuriyet resepsiyonuyla taçlandırıldı. Erzurum Valisi Mustafa Çiftçi ev sahipliğinde Palandöken Kayak Merkezi'ndeki bir otelde resepsiyon düzenlendi.
Allah devletimizi, milletimizi ve cumhuriyetimizi payidar eylesin. Hep birlikte nice resmi ve dini bayramlara kavuşmak ve kutlamak nasip olsun diyorum.
Çiftçi gençlerin devletin en güçlü teminatı olduğunu vurguladı.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ey yükselen yeni nesil, Cumhuriyeti biz kurduk, onu yaşatacak ve yüceltecek olan sizlersiniz diye hitap ettiği gençlerimiz, devletimizin, milletimizin ve cumhuriyetimizin en güçlü teminatı olmaya devam etmektedir. Anadolu'nun ebedi olarak Türk yurdu olması için kanlarını, canlarını sebil eden şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Kahraman gazilerimize hayırlı uzun, hayırlı uzun ömürler diliyorum. Gazilerimizden ahirete intikal edenlere Cenab-ı Hak rahmetiyle, merhametiyle muamele eylesin.